Necla dün çok güzeldi. Elbisesine bayıldım. Diktirdiniz mi?
Cem aldı galiba ama nereden bilmiyorum.
Allah mesut etsin. Tamamını erdirsin.
Geldiğinize o kadar memnun oldum ki.
Babanın hatırını kıramadık Fikretçim. Ali Rıza Bey benim hem kardeşim hem abim sayılır. Hayırdır inşallah.
Alo?
Nehir yenge?
Ben Sedef.
Ha, merhaba Sedefciğim. Tahsin ben. Tahsin, Adapazarı'ndan.
Aa merhaba.
Kim?
Tahsin abi. Adapazarı'ndan.
Hayırdır inşallah.
Dur annemi veriyorum Tahsin abi. Hoşça kal. Görüşürüz.
Alo Tahsin. Nasılsın? Ben de iyiyim, sağ ol. Annen nasıl? Ya hep öyle, hep öyle. Aa, burada mısın? Gerçekten mi? Neredesiniz? Atlayın gelin hemen. Nerede? Aa, buraya çok yakın. Bin bir taksiye hemen gel. Hemen hemen. Çok yakın.
Tahsin abi. Hani hanım ölmüştü ya.
Evet. Ha, aynı yakadayız.
Annem gitmişti cenazeye.
Ha, hatırladım.
Ha.
Leyla ile Necla da sizde kalmıştı.
Ya.
Evet.
Ha. Caner de mi yanında? Aa, nesi var?
Ne olmuş?
Aa, sorulur mu? Tabii, bırakmam zaten. Hadi hemen gelin, bekliyorum. Tahsin, oğlanla İstanbul'a gelmişler. Haremdeymiş. Hadi sen git yeni çay demle. Domates salatalık falan da soy. Yoldan geliyorlar, karınları açtır.
Tamam.
Ah, bu benim Adapazarı'ndaki akrabam. Karısı ölmüştü.
Sedef hatırlattı.
Küçük oğlan hastaymış. Yarın erkenden sigortaya gideceklermiş. Siz de kalabilir miyiz diye soruyor. Sorulur mu dedim.
Geçmiş olsun. Ben kalkayım artık.
Nereye Fikret? Yeni geldin kızım.
Gideyim. Sizin de misafirleriniz gelecek.
Aa, misafir değil ayol, yabancı değil.
Olsun. Ama yardım edilecek bir şey varsa yapayım.
Yok anam, hallederiz. Yine gel Fikretçim.
Bunu aldıkça geliyorum zaten. Başka gidecek yerim var mı?
Nehir annenin evi uzak mı?
Yakınmış.
Yürüyecek miyiz?
Yok, otobüse bineceğiz.
Daha gelmedik mi?
Geldik geldik şu ev.
Ya sen babamı hiç tanımıyorsun anne. Ona böyle sözler söylenir mi? Aşk olsun.
Onu deme bunu deme. Aa, iyice korkak etti beni. Kötü bir şey demiyorum ki oğlum.
Bence de. Gayet mantıklı. Kemal Bey'in haberi olsa zaten kendi teklif eder.
Aman Ferhunde, sakın sen bu işe karışma.
Dur bakayım sana. Boyun mu uzadı senin?
Evet.
Canım çok tatlı.
<laughs> Bebekliğini bilirsin tabii sen. Görmedin Caner'i.
Hasta mı oldun sen?
Geç Tahsin'cim, gel canım.
Kusura bakmayın Nehir yenge, böyle emrivaki oldu ama.
Aa, ne demek o? Bir daha duymayayım. Hadi otur sofraya.
Biz gelirken bir şeyler atıştırdık aslında.
Yiyeceksiniz. Oturun bakayım, kızarım ama.
Ben yemem.
Olmaz öyle şey. Benim böreğimden yemeden olmaz.
Hiç iştah yok yenge.
Annem açar onun iştahını.
Ne zamandır böyle. Adapazarı'nda doktora götürdüm ama başka tetkikler de istediler. Onun için kalktık geldik.
İyi yaptınız.
Randevu aldık gelmeden ya. Ama yine de sabah erkenden gitmek gerekiyormuş. İşimiz çabuk biterse yarına döneriz inşallah.
Aa, dur bakalım. Hemen dönmeyi düşünme. Hele bir iyice baksınlar çocuğa. Nesi var nesi yok bir anlaşılsın. Bir şey yoktur inşallah.
Sağ ol.
Kafama vursaydım bari.
Ne okuyorsunuz diye merak ettim de. Konusu ne? Aşklı meşkli bir şey mi?
Hayır, denemeler.
Ne denemesi? Ha, güzelmiş. Aman canım bırakın da şunu konuşalım biraz ya. Mahallede neler oluyor anlatın. Nişan, düğün bir şeyler yok mu bu aralar?
Ben ne bileyim ya.
Ya canım insanın komşularından haberi olmaz mı? Mesela bugün Nehir Hanım'ın yanında gördüğüm adam. Kimdi, neyin nesiydi, kimin fesiydi? İnsan bilmez mi, öğrenmez mi?
Kimse kim, bizi alakadar etmez. Rica ederim. Ben buraya kitap okumaya geldim, dedikodu yapmaya değil.
Haşa, benimki sadece merak. Can sıkıntısından öyle sohbet için.
Üstünüze vazife olmayan mevzular yerine şu gazetelerde neler var, onları merak etseniz ya. O zaman sohbet de edebilirdik.
Acıyor mu hala?
Yok, geçti.
Ben dedim sana bir şey olmayacak diye, değil mi? Boşuna korktun.
Zafiyet kötü bir şey mi?
Zafiyet değil, başlangıcı daha.
Kötü bir şey mi o?
Yok yavrum, önemli bir şey değil. Çok yemek yersen, ilaçlarını muntazam içersen geçer. Bir şeyciğin kalmaz. Vitamin falan verdi mi?
Vallahi bir sürü ilaç yazdı işte. Anlamam ki ben. Hadi gidelim.
Gel yavrum. Çok iyi bakmak lazım, çok.
Zaten ne olduysa bakımsızlıktan oldu.
Dur ayol, bir şey olduğu yok. Aa.
Yani baştan olmayınca böyle işte. Ablasının eline kaldı.
Ayol çocuğa çocuk emanet edilir mi? Ablasının da yaşı ne başı ne?
Ya ne yapayım Nehir abla, ne yapayım?
Şşt.
Bir başıma hangi birine yetişeyim? Ben de şaşırdım kaldım ya. Ya uğraşıyorum, didiniyorum, olmuyor işte. Bak hasta ettim çocuğu ya.
Böyle yapıp onları da üzme. Toparla kendini. Bundan sonrasına bak. Çocuklarının sana ihtiyacı var. Sen sağlam duracaksın ki onlar da sağlam olacak. Değil mi ama?
Söylemesi kolay tabii.
Ne diyorsun sen? Ben de tek başıma çocuk büyüttüm. Ama senin gibi böyle kapıp koyvermedim.
Sen kadınsın. Buradan ayrılalım. Ben ilaçları alayım. Bir de Eminönü'ne gideceğim bir arkadaşa.
Hı.
İstanbul'a geldiğimi duyarsa uğramadın diye bozulur.
Tamam iyi git.
Hadi Caner gel.
Aa, çocuğu nereye götürüyorsun ayol? Ben alır onu eve giderim. Yazık, ne yoracaksın?
Ya abla şimdi yaramazlık eder filan.
Sanki hali var da. Tövbe tövbe.
Halim yok benim.
Tamam yavrum tamam. Şimdi bir taksiye bineriz. Pırr diye çabucak gideriz. Hadi sen git nereye gideceksen, ver şunu.
Tut oğlum suyun al.
Ver, ver. Hadi güle güle. Güle güle.
Zahmet oldu işinin arasında.
Rica ederim, ne demek?
Ben de sizin evin demirbaşı oldum. Her gün burada böyle. Ama ne yapayım, duramıyorum evde. Ya sahile gidip aylak aylak dolaşacağım ya da size geleceğim.
Rahat ol Fikret abla, lütfen. Kapat, sonra annem gelince falına bakar.
Çok mu oldu gideli?
Ya sabah erken çıktılar. Şimdiye gelmeleri lazımdı. Hastane kalabalıksa beklemişlerdir.
Çocuk çok mu hasta?
Görünürde bir şey yok. Zayıf, bakımsız kalmış bence.
Gel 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 gel.
Yapacağım, yapacağım.
Tamam tamam oğlum, çıkar şunu, çıkar.
Altıma yapacağım.
Şunu da çıkar.
Yapacağım.
Ha, hadi koş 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 koş. Ha. Sedef, biz geldik.
Heh, geldiler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ah, Fikret de buradaymış.
Hiç çıkmıyorum ki.
Aşk olsun.
Caner nerede?
Ah, tuvalete koştu. Sıkışmış çocuk. Ay takside koyuverecek diye ödüm koptu vallahi. İyi tuttu.
Ne dedi doktor? Nesi varmış?
Vallahi sorma. Zafiyet başlangıcı.
Ay yazık.
Belliydi. Çöp gibi çocuk. Ne demişler? Analı kuzu, kınalı kuzu. Anneciği başlarında olaydı böyle mi olurdu? Caner, gel yavrum gel. Gel. Bak, bu Fikret abla bizim komşumuz.
Merhaba.
Merhaba.
Pek de yakışıklıymış. Gel bakayım yanıma.
Ah. Aa.
<laughs> Canım, ne de sokulgan.
<laughs> Kedi gibi ayol. Dün akşam Sedef'in kucağından inmedi.
Benim kucağıma da gelir misin?
Tahsin abi nerede?
Bir arkadaşına gitti. İlaçları da alıp öyle gelecek.
Kaç yaşındasın sen?
5.
Oo, delikanlı olmuş bu.
Senin çocuğun var mı?
Yok.
Benim de annem yok.
Ay.
Ama kardeşlerim var. Biri senden biraz büyük.
Benim de büyük kardeşlerim var. Ama annem yok.
Ben meyve sıkayım çocuğa, kan olsun.
Böyle uyuyayım mı?
Uyu.